Kamil, ne yapıyorsun burada?
Oturuyorum, canım sıkılıyor ya.
Canın mı sıkılıyor senin?
Hı hı.
O zaman farklı bir şeyler yapalım mı?
Ne yapacağız?
Ben sana sihir yapayım mı?
Evet.
Bak benim sihirli değneğim var, gördün mü? Bununla sihir yapabiliyorum.
Aa, versene.
Hayır, bunu sadece ben yapabiliyorum, tamam mı? Bununla sihiri. Getirmemi istediğin bir şey var mı sihirli?
Çikolata.
Ne çikolatası? Nasıl bir çikolata?
Kinder sürpriz yumurta.
Aa, dev gibi Kinder sürpriz yumurta getireyim mi ben sihirli?
Var mı?
Evet, getirebilirim ben. Şimdi sihir yapacağım. Gelecek, tamam mı?
Tamam.
Bak. Okus pokus. Dev Kinder sürpriz yumurta gelsin.
Oley!
Gördün mü? Kinder sürpriz yumurta getirdim. Dev gibi hem de, baksana. Kamil.
Oley!
<laughs> Oradan ne geliyor? Aa, hello neighbor.
Aa!
Hello neighbor. Aa, sürpriz yumurtamızı aldı Kamil.
Aa, ver! Ver hello, ver, kaçırma.
Hello neighbor, o bizim sürpriz yumurtamız, verir misin?
Hayır.
Ya sihir yaptım.
Allah!
Kinder sürprizi kaçırdı. Ben onu sihirle getirmiştim.
Kaçırdı ya.
Hemen hemen git al, git al. Hadi Kamil. Getirsin buraya. Getirsin. Hadi beraber açacağız de. Getirsin. Tamam gel. Gel Hello Neighbor. Tamam gel beraber açacağız. Ya bu Hello Neighbor her şeyi kaçırıyor ya bizden. Al tamam beraber açacağız. Al. Heh, açalım.
Gel aç.
Hadi aç aç.
Açıversem cami.
<laughs> Aç versin Ece abi. Hadi siz yumurtayı açın, tamam mı birlikte?
Aa, Hello Neighbor mükemmel bir şey. Şuna bakın.
Evet, çok güzel.
Kocaman dev gibi, kafam kadar.
<laughs>
Avokado. Covid kova. Covid.
Hadi aç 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 hadi. Hızlıca açın.